Rüyada et pişirmek rüya sahibi açısından lüks ve konforlu hayata tekabül eder. Ayrıca bu rüyayı gören kişi sürekli bir huzur, geçim derdi olmayan bir yaşam, iş dünyasında ise büyük başarıların sahibi olacak demektir. Genel anlamda kişinin yolunun, bahtının ve kısmetinin açık olacağına delalet eder. Hayatında önüne çıkan her engeli tek tek kolay bir şekilde aşacağın anlamına gelir. Kısacası hayatın yolunda kolaylık içinde geçecektir. Rüyada et pişirdiğini görmek. Rüyada et pişirdiğini koparmak et pişirme ile benzer anlamlar içermektedir. Rüya sahibinin yolunun bahtının açık olacağına, işlerinin iyi gideceğine, güzel paralar kazanacağına, yıllarca kurduğu hayalleri gerçek olacağına ve ileride çok çok mutlu bir hayat beklediğine delalet eder. Rüyada et pişirmek ve yemek. Rüyada et pişirmek ve yemek rüya sahibinin karşısına büyük fırsatlar çıkacağına işaret eder. Bu fırsatlar sayesinde daha güzel ve kazanç sağlayabileceği işler çıkacak demektir. Yani bu rüya ertesinde hem aileniz için hem de kendiniz için çok hayır getirecek işlerin altına imza atabilirsiniz. Rüyada mangalda et pişirmek. Rüyada mangalda et pişirmek yine diğerleri gibi güzel ve bol miktarda kazanca paraya delalet eder. Rüya sahibini bereketli günler bekliyor demektir. Rahat ve lüks bir hayat sayesinde huzurlu bir ömre sahip olacaksınız. İşinizde mantıklı kararlar alacaksınız demektir. Rüyada et kavurmak. Rüyada et kavurmak ticaret hayatına atılacak ve iyi ortaklar edineceğinize delalettir.